Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bugün bir Mayıs İşçi Bayramı. Yine bugün de bir işçi bayramı klasiği. Benim arılardan bir tanesi. Benim arılar olduğunu tahmin ediyorum. Bir tanesi oğul atmış. Şuna girmiş. Zayıf bir oğul. Yerde hala e, uçamayan arılar var. E, uçamayan derken ballı yani. Ballı yorulmuş. Biraz dinlenip tekrar bu kovana girecekler. E, az bir arı gelmiş. Bir çerçeve kadar. Belki iki çerçevedir. De benim <clears throat> hoşuma gitmeyen kısım şu oldu. Öncelikle hangi arıdan attığını bilmiyorum. Belki benim arı hiç değil. Belki başka bir yerden geldi bir arı. Az bir arı. Çünkü benim arılarda oğul eğilimi yoktu. Zaten benim arılar oğul atsa güçlü atarlar. Zayıf arılara bakmadım. Belki zayıf arılar oğul attı. Hani tek katlı arılar. Onlar zaten oğul kontrol yapmıyorum. Ama zannetmiyorum onların da oğul attığını. Her neyse, olay o değil. Olay şu arkadaşlar. Bu kovanın da benim larva transfer yapıyordum. Dün e, transfer yaptığım onuncu gündü. Dün e, bigudi alacaktım. Bigudi çanağımı da getirdim. Daha sonra kovanın önünde kalabalığı gördüm. Dedim eyvah dedim. Buna dedim ya dedim içinden gözüm görmediği bir ana çıkmış. Ki çerçeveden öyle bir ihtimal yok. Olsaydı zaten çoktan çıkardı. Bundan on gün önce çıkardı. Eğer gözden kaçan bir çerçeve olmuş olsaydı. Veya dedim buraya oğul gelmiş büyük bir ihtimalle. Açtım kovanda pek artış belli olmuyor. Bir iki çerçevenin artışı fazla belli olmuyor ama ee, çerçeve çektim, anayı gördüm. Sonra benim şeylere baktım. Çıkan var mı diye. Benim transfere çıkan yok. İki tur transfer yapmıştım arkadaşlar ben. İlk tur transferim kapalıydı. Onlara bir gün takacaktım zaten. İkinci tur transferim e, bugün kapanması gerekiyordu. E, bugün evet bugün kapanması gerekiyor. Kapanan üç tanesi kapanmış. E, diğerleri açıktı. Açıklarına baktım. E, içini boşaltmaya başlamışlar. Sütlerini yemeye başlamışlar. İçini boşaltmaya başlamışlar. Dedim ana var bunun içinde. Buna oğul girmiş. Açtım kovanda. Allah'tan buldum yani. Çok da uğraşmadım. İlk çerçeveyi çektim. Baktım ana arı üzerinde geziyor. Yani çiftleşmemiş bir anaya benziyordu. Küçük, işaretsiz. Benim arılar genelde işaretli. Ama e, şey de olabilir. E, çiftleşmiş ana da olabilir. Hani sonuçta bunlar e, diyete giriyorlar. Uçabilmek için. Öyle bir durum olabilir. Yani sonuçta larva transferlerimde arılar e, sökmeye çalışıyor. İnşallah anarı gelir gelmez onları iğnelemedi. Zaten yeni gelmiş arı. Arı hala yerde. Yani belki yarım saat önce falan geldi. Belki iğnelememiştir. Ben geçici olarak o transferleri aldım. Şurada üçüncü katlarımdan birinin üzerine koydum. Ee, üçüncü kata, ızgara üstüne. Ee, neden öyle bir şey yaptım? Ben zaten şu arıyı da iptal edeceğim. Direkt buna koyacağım. Ee, yani şunun anasını iptal edeceğim.
Biliyorsunuz bunu videosu çekiyordum. Mayıs'ta buna kat atacaktım. Şu an kat atarım ama ben bunun anasını iptal edip iki üç tane kovanı birleştirip öyle gideceğim yani. Ben şu an bununla bir bundan bal alırım almayı da onunla uğraşasım yok. Şu, yani şu an tek katlı kovanların hepsini birleştireceğim. Türkçesi bu. Dolayısıyla e, şu anda buna koyacağım anasını öldürüp daha sonra e, arıları kutuları hazırlarım. Çıktığı zaman yarın çıkıyorlar muhtemelen. E, Cumartesi günü e, şey yaparım, kutulara koyarım. Eğer analar ölmedi ise, inşallah ölmemiştir. Bu sene çok e, şey bir sene arkadaşlar. Tuhaf bir sene bu sene benim için. Yani bu sene neyin ne olduğunu tam anlamış değilim ya. Hep eşler hep aksi gidiyor. Yani düşünün ya, dün bir gün takacaktım. Geç oldu, dün takmadım, bugün takayım ve durum bu. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.